Metafix Eksternal Fiksatör Sistemi, kompresyon ve distraksiyon rodlu deformite düzeltme fiksatörü. Ayakta özellikle tarsal ve metatarsal kemiklerin patolojilerinde tek planlı ve kompresyon ve distraksiyon özelliği bulunan eksternal fiksatörler oldukça yaygın bir kullanıma ve üstün özelliklere sahiptir. Bu sebeple bazen öncelikli tercih edilir, bazen de tek seçenek olarak cerrahı kurtarıcı rol üstlenirler. Tarsal ve metatarsal kemik kırıkları ve deformite endikasyonlarında sıklıkla kanüllü kompresyon vidaları ve özel şekilli plaklar tercih edilmektedir. Ancak aşağıdaki durumlarda ise eksternal fiksatörler öncelikli olarak seçilmelidir.
Metatars kısalığı yani brakimetatarsi, hallux rigidus için distraksiyon artroplastisi, başarısız olmuş birinci metatarsofalangeal ve tarsal eklem füzyonları, metatarsal pseudoartrozlar özellikle 5. metatars basisi, hallux valgusta lapidus prosedürü yani birinci metatarso-cuneiform artrodezi. Diyabetik ayaktaki tarsal veya metatarsal deformiteler, Charcot artropatisine bağlı tarsal veya metatarsal deformiteler, ateşli silah yaralanması ile olan tarsal kırıklar, yüksek enerjili ve açık tarso-metatarsal kompleks kırıklar, tarsal veya metatarsal aktif enfeksiyon varlığı ve veya osteomiyelit.
Bu patolojilerin eksternal fiksatör ile tedavi edilmesinin avantajları şunlardır.
Minimal invazif olarak uygulanır. Enfeksiyon varlığı veya yüksek riskli hastalarda da güvenle kullanılabilir. Tedrici kompresyon veya tedrici distraksiyon yapılabilir. Cerrahi işlem sonrası da deformiteye müdahale edilebilir. Bu işlemler hasta yatağında iken herhangi bir anesteziye ihtiyaç duymadan uygulanır. Distraksiyon kompresyon özelliği bulunan fiksatörler ile kırıkların kaynama ve füzyonun gelişme oranı %95'ten fazladır. Fiksasyon rigidliği genelde yeterli olduğundan hasta erken dönemde üzerine ağırlık verebilir. İyileşme sonunda eksternal fiksatör poliklinik şartlarında kolayca çıkarılabilir ve içeride herhangi bir
Eksternal fiksatör kullanımındaki zorluklar ve riskler. 1. Vücut dışında nispeten hantal bir cihaz varlığı. Hastaların çoğu ilk aşamada bundan şikayet eder ama çok kısa sürede alışırlar. 2. Pin yolu enfeksiyonu. Şanz vidalarının cilde giriş yerlerinde yüzeysel yumuşak doku enfeksiyonu ve seröz akıntı hastaların neredeyse yarısında olur. Bunu hem önlemek hem de tedavi etmek için pin diplerinin sürekli temiz tutulması ve düzenli bakım yapılması gerekir.
Antibiyotik nadiren gerekebilir. Fiksatörün çıkarılmasını gerektirecek düzeyde ciddi bir enfeksiyona yol açma ihtimali çok düşüktür. 3. Pin kırılması. Gereğinden daha ince çapta pin kullanılırsa yüklenme sonrası pinlerde eğilme veya kırılma olabilir. Kullanılacak pin çapı uygulanan kemik çapı ile orantılı olmalıdır. Kemik çapının %30'undan daha fazla olursa kemikte kırılma riski oluşur. Kemik çapının sinden daha ince olursa da bu kez pinde eğilme veya kırılma riski ortaya çıkar. İdeal boyut uygulanan kemik çapının %25 civarında olmasıdır.
Metafix sistemi pinler. Ayak eksternal fiksatör cerrahisinde Metafix sisteminde iki çapta pinler bulunmaktadır. Bunların uygun kullanım alanları aşağıda belirtilmiştir. Çap 2.5 mm. Birinci falanks, birinci metatars, diğer metatars basisleri ve tarsal kemikler. Çap 2.0 mm. 2, 3, 4, 5 metatars cisimleri ve proksimal falankslar.
Metafix eksternal fiksatör sisteminin özellik ve avantajları. Tasarım. Klasik fiksatörler alüminyum bir kasa içinde, ince yivli mil şeklindedir. Metafix gövdesi ise D şeklinde M6 çapında yivli roddan oluşur. Toplam boyutu daha azdır, dolayısıyla daha kompakt görünür. Kaydırma. Klasik sistemlere üçüncü bir klemp eklenemez. Bu nedenle kemik kaydırma operasyonu yapılamaz. Ama Metafix ile 3 veya daha fazla klemp kullanmak mümkündür ve her türlü kemik kaydırma operasyonu yapılabilir. Açılı klemp. Klasik sistemlerde klempler ile pinler sadece 90 derece açı yapabilir. Pinleri açılı ve çapraz göndermek mümkün değildir. Ama Metafix sistemindeki açılı klemp ile pinleri kemiğe istenilen açıyla çapraz şekilde göndermek mümkündür. Açılı pin uygulaması aksiyel stabiliteyi korurken rotasyonel stabiliteyi maksimum düzeye çıkarır. Özellikle kaydırma kaparken serbest parçanın stabilitesi için açılı klemp ile tespit edilmesi önerilir. Metatarslarda açılı klemp ile uzatma veya kaydırma yapılması sadece Metafix ile mümkündür. Dereceli somun. Klasik fiksatörlerde kompresyon veya distraksiyon miktarı sadece gövdedeki cetvelden yaklaşık olarak takip edilebilir. Ama Metafix sisteminde dört köşeli dereceli somunlar vardır. Bu somunların her 90 derece dönüşü 0,25 mm ilerlemeyi temsil eder. Milimetrenin dörtte biri düzeyinde bir hassasiyet ile kompresyon veya distraksiyon takip edilir ve ilerleme çok sıkı kontrol altındadır.
Metafix eksternal fiksatör ile bazı cerrahi uygulamalar.
Brakimetatarsi. 2 santimden kısa segment uzatma. Brakimetatarsi 2 santimden uzun segment uzatma ve kaydırma. Brakimetatarsi durumunda özellikle 4. metatarsı uzatırken metatarsofalangeal yani MP eklemin korunması için 3. bir klemp ile proksimal falanksın da sisteme dahil edilmesi önerilmektedir. Özellikle 2 santimden daha fazla bir uzatma yapılması gerekiyorsa, MP eklem kıkırdağı uzatma ilerledikçe ezilmeye maruz kalmakta ve zarar görmektedir. Üçüncü bir klemp ile proksimal falanks fiksatöre dahil edilmeli ve metatarsın her uzatılmasında proksimal falankstaki klemp de aynı oranda ilerletilmelidir. Böylece MP eklem korunarak gerekli uzunluk sağlanır. Bu özellik piyasadaki pek az fiksatörde mevcuttur. Halihazırda Türkiye piyasasında ise ilk ve tek durumundadır.
Hallux rigidus için distraksiyon artroplastisi. Hallux rigidus tedavisinde özellikle erken dönemde ilk denenmesi gereken yöntem eksternal fiksatör ile distraksiyon artroplastisidir. Bu yöntemle eklem aralığı açılmakta ve kıkırdakta rejenerasyon gözlemlenmektedir. Hastaların memnuniyet oranları yüksektir. Yapılan çalışmalar hastaların en az 2 yıl başka hiçbir ek tedaviye ihtiyaçları kalmadığını göstermektedir.
Hallux rigidus için artrodez. Hallux rigidus ileri evrelerinde yapılan tedavi birinci metatarsofalangeal eklem artrodezidir. Artrodez özellikle başarısız internal fiksasyon veya artroplasti zemininde yapılıyorsa, kompresyon özelliği bulunan bir eksternal fiksatör ile yapılması gerekir. Diğer tarsal eklem füzyonlarında da Metafix güvenle kullanılabilir.
Psödoartroz. Özellikle 5. metatars basis kırık non-ünyonu. 5. metatars basis kırığı, ayak kemiklerinin en sık görülen kırıklarından biridir. Buraya yapışan güçlü adaleler sebebiyle kırığı stabilize etmek oldukça zordur. Yetersiz tespit oldukça yaygın yapılan bir hatadır. Bu nedenle de burada pseudoartroz oldukça fazla görülür. Plak tespiti bazen yetersiz kalabilir. Bu durumda Metafix ile stabil tespit ve kompresyon özelliği bir arada kullanılarak tedavi başarıyla gerçekleştirilebilir.
Lapidus prosedürü. Birinci küneiform ile birinci metatars arası eklemin artrodezi.
Lapidus prosedürü hallux valgus tedavisi için tarif edilen ve oldukça yaygın şekilde uygulanan bir cerrahi tekniktir. Birinci metatarsın, birinci küneiform kemiği ile yaptığı eklemden serbestleştirilip, hem rotasyonel hem de açısal bozukluğunun düzeltilerek bu eklemin füzyon edilmesi prensibine dayanır. Bu füzyon çoğunlukla kanüllü vida ve plak gibi internal tespitlerle yapılmaktadır. Ancak füzyon gelişmemesi veya düzeltme kaybı riskleri vardır. Stabil bir eksternal fiksatör ile bu prosedürün tespit edilmesi 3 temel avantaj sağlar. Elde edilen düzelme daha güçlü korunur. Hasta erken dönemde üzerine basıp yürüyebilir. Kompresyon yapılarak füzyon hattında kaynama daha erken sağlanır.
Eksternal fiksatör ile bazı klinik vakalar. Braki metatarsi 4.
Braki metatarsi 1.
Kombine braki metatarsi 3 ve 4.
Hallux valgus lapidus prosedürü.
Sonuçlar ve hasta memnuniyeti. Klinik çalışmalar, ayak cerrahisinde tek planlı ray tipi fiksatörlerin erken mobilizasyon ve yüksek füzyon oranları sağladığını kanıtlamıştır. Bazı endikasyonlarda ise eşsiz özellikler sunar. Tarsal ve metatarsal patolojilerde ortalama fiksasyon süresi 8 haftadır. Çoğu hasta bir hafta içinde yük vermeye başlar ve bunu iyi tolere eder.
Postoperatif dönem fizik tedaviyle desteklenmelidir. Komplikasyon riski oldukça azdır ve hastalar büyük çoğunlukla tam fonksiyonel iyileşmeye ulaşır. Ağrı ve rahatsızlık şikayetleri minimal düzeyde olup, memnuniyet düzeyi oldukça yüksektir.
Metafix eksternal fiksatör ise ortopedik ayak cerrahisinde çok amaçlı, ayarlanabilir, güvenilir ve hasta konforunu ön planda tutan yeni bir çözümdür. Geniş bir endikasyon yelpazesinde kullanımı mümkündür ve modern ayak cerrahisinde minimal invaziv yaklaşımların vazgeçilmez bir parçası olmayı hedeflemektedir.